Sevgili gençler merhaba. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Taralı alanlarda görülen yer şekilleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım bir numaralı yer, bakın tam şurası. Arkadaşlar hatırlarsanız özellikle sırt ve vadi birbirine karışıyor demiştim. Şu sivri uca doğru, yani birleşim yerlerine doğru eğriler yükselti azalıyorsa sırt oluyordu. Yani bakın örneğin burada iki yüz elli vermiş. E, aşağı doğru e, yükselti denize doğru azalacağına göre ben de bu sivri uçlara doğru takip ettiğimde yükselti azalacaktır. Dolayısıyla bakın bir numaralı yer ne olacaktır? Sırt olacaktır arkadaşlar. Birin sırt olduğu D ve E var. iki de bakın tam tersine ters V var ve sivri uca doğru gidildikçe de denizden uzaklaşılıyor. Yani yükselti artıyor. iki de arkadaşlar vadi olacak. Peki üç numaralı yer denizin kıyısında izohipsler çok sıklaşırsa biz bunlara ne diyorduk arkadaşlar? Falez diyorduk. Denizin kıyısındaki dik uçurumlardır. Diğer ismiyle yalıyar da deniyor arkadaşlar buna. Ve son olarak bakın bir akarsu var. İzohipsler akarsuyun üzerinde çok sıklaşmış. Yani akarsu yüksek bir yerden ne yapıyor bir engebeden gençler? Aşağı doğru düşüyor. Biz buna ne deriz? Tabii ki şelale deriz arkadaşlar. Ya da çağlayan da denebiliyor sorularda. Peki cevabımız ne oldu arkadaşlar? Edirne. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.